Rüyada patlama görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada patlama görmek bir olayın açığa çıkmasına işaret eder. Rüyada patlamadan kurtulmak, kötü gelişecek olaylardan bir anda kaçmak şeklinde yorumlanır. Rüyada patlama sesi duymak ise birisinin yardıma muhtaç olduğuna işaret etmektedir. Rüyada patlama görmek, kötü haberin yayılacağına işaret eder. Rüyada patlama görmek ayrıca televizyon, gazete ve dergi haberlerine konu olacak türden bir olayın cereyan etmesine ve bunu herkesin öğrenmesine tabir edilir. Patlama, bir tek kişiyi yani sadece rüya sahibini değil bazen sadece bölge halkını bazen de ülke halkını ilgilendiren bazı sosyal, ekonomik, siyasal ya da sanatsal konularla ilgili olumlu ya da olumsuz gelişmelerin olacağına işaret eder. Rüyada patlama sesi duymak. Patlama ile benzer şekilde tabir edilir. Çok önemli bir bilgiyi öğrenmeye ya da büyük ve ses getirecek bir haber almaya işaret eder. Bu haber ya da bilgi bazen doğru da olabilir yalan da, kişilerde mutluluğa da neden olabilir, üzüntü ve hayal kırıklığına da. Rüyanın görülme şekline bağlı olarak değişir. Rüyada bomba patlaması görmek. Bu rüya genellikle ani ve beklenmedik gelişmelerin habercisidir. Bu rüya, kişinin hayatında ani ve köklü değişikliklerin yaşanacağına, mevcut düzenin bozulacağına ve yeni bir dönemin başlayacağına işaret eder. Ayrıca rüya sahibinin hazırlıksız olarak yakalanacağı bir olayın yaşanmasına ya da hiç beklemediği ve hazır olmadığı bir dönemde çok hayırlı olacağı bir ortaklık teklifi almasına ve çok şaşırmasına işaret eder. Bazen de rüya sahibini şok edecek bir şey öğrenmesine tabir edilir. Rüyada balon patlaması. Rüyasında balonun patladığını gören kişi, işinden olur diye yorumlanır. Rüya sahibini borç içinde, parasız ve çok sıkıntılı günler bekliyor demektir. Rüyada lastik patlaması. Rüya sahibinin bazı sorunlar yaşayacağına, kavgaya, gürültüye ve ağız dalaşına tabir edilir. Kişiyi çok karmaşık ve bazen de çözümsüz gibi duran sorunların yaşanacağı günler bekliyordur. Rüyada silah patlaması. Bu rüya gizli kalmış bazı olayların gün yüzüne çıkması anlamındadır. Rüyasında silah patlaması gören kişilerin sakladığı bir şey varsa yakın zaman içinde ortaya çıkacak ve endişeli durumlar yaşanacaktır. Rüyada silah patlaması pek de iyi şekillerde yorumlanmaz. Rüya sahibi için uğursuzluk anlamına gelir. Musibet, şanssızlık ve huzursuzluk şeklinde ifade edilirken bir yandan da hiç umulmadık olayların yaşanmasına ya da sözlerin işitilmesine işaret eder.
Kişinin hayatında ansızın meydana gelecek değişiklikler olarak da yorumlanabilir.